Yunanistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda da koalisyon hükümetinin adayı Stavros Dimas gerekli çoğunluğu sağlayamadı. Seçimler yirmi dokuz Aralık'ta yapılacak üçüncü tura kaldı. Bu turda da Cumhurbaşkanı seçilemezse ülke erken seçime gidecek. Almanya'da Pegida olarak bilinen Batı'nın İslamlaşmasına karşı Vatansever Avrupalılar adlı oluşum dün de çeşitli kentlerde gösteriler düzenledi. Dresden'deki gösteriye on yedi bin beş yüz kişi katıldı. Münih ve Bonn'da ise Pegida karşıtı eylemler vardı. Laik Nida Tunus Partisi'nin adayı Beji Kait Essebsi seçimlerin ikinci turunda oyların yaklaşık yüzde elli altısını alarak devlet başkanı seçilmeyi başardı. Başta Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Mogherini olmak üzere çeşitli Avrupalı liderler seksen sekiz yaşındaki Essebsi'yi tebrik etti. Sony stüdyolarına düzenlenen hacker saldırısı nedeniyle dikkatlerin çevrildiği Kuzey Kore'de ülkenin iç internet sisteminde kesinti yaşandığı bildirildi. Kesintinin dokuz saatten fazla sürdüğü ve ülkenin büyük bir bölümünü etkilediği açıklandı. Taliban'ın Peşaver kentinde bir okula düzenlediği saldırının ardından Pakistan hükümeti gelecek hafta idam cezası onanmış beş yüz radikal İslamcı mahkumun cezasının infaz edileceğini duyurdu. Pakistan'da iki bin sekizden beri idam cezaları infaz edilmiyordu. Uluslararası Af Örgütü'nün Kuzey Irak'taki Yezidi kadınlara ilişkin raporunda IŞİD tarafından alıkonulan Yezidi kadınların satıldığı, tecavüze uğradığı, kötü muameleye maruz kaldığı ve zorla evlendirildiğine dikkat çekildi. Örgüt rapor için kırk kadınla görüştü.